Merhaba güzel insanlar. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca Anlatımı ile bugün L G S sınavında çıkan tarih soruları hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Umarım bugün girmiş olduğunuz L G S sınavında istediğiniz başarıyı elde edersiniz ve istediğiniz gibi inşallah sınavınız geçmiştir. Bazı arkadaşlarınız güzel bir mesaj attı bana. Hocam tarihi fullledim. Hocam tarih soruları kolaydı. Anlattığınız konulardan çıktı. Güzel mesajlar geldi. Çok teşekkür ediyorum onlara. E, sınav geneli hakkında konuşmak istiyorsam da gerçekten biraz da üniversite sınavlarında görmüş olduğumuz T Y T mantığına yakışan sorulardı arkadaşlar. İnşallah bu soruların hakkından gelmişsinizdir. Evet, lafı çok uzatmak istemiyorum. Neden bugün L G S sınavında çıkan tarih soruları hakkında konuşmak istiyorum? Çünkü önümüzde T Y T, A Y T ve T Y T, A Y T sınavı var. Biz bu tarih sorularına bakarak T Y T ve A Y T sınavında ne tarzda tarih soruları çıkabilir, onun hakkında bir değerlendirme yapacağım. Aynı zamanda ilerleyen zamanlarda ne olacaktır? K P S S sınavımız var ve K P S S sınavında ne tarzda sorular gelebilir? Bunun hakkında da bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz neden bahsetmişti? Trablusgarp Savaşı'ndan bahsetmişti. Trablusgarp Savaşı hakkında ne bilecektik? bir. Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı vermiş olduğu ilk mücadeleydi. Neden? Çünkü bu dönemde Trablusgarp Savaşı Osmanlı Devleti ile İtalya arasında yaşanmıştı. Neden Trablusgarp Savaşı yaşanmıştı? Çünkü İtalyanlar yeni ham madde arayışına girmişti. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'a gözünü dikmişti. Ve Osmanlı Devleti maalesef Trablusgarp'a gereken yardımı gönderemediğinden dolayı aynı zamanda Balkan Savaşları yaşandığı için biz Trablusgarp Savaşı'nda ne olduk? Başarısız olduk. Trablusgarp Savaşı'na Mustafa Kemal asker olarak katılmıyordu hatırlarsanız, gazeteci olarak katılıyordu. Mustafa Kemal gazeteci olarak katıldığı savaş neydi? Trablusgarp. Peki hangi ünvanla katılmıştı? Gazeteci Şerif Bey. Unutma. Soru şuydu: Trablusgarp Savaşı devam ederken Balkanlarda savaş çıkmış diyordu ve bu bilgilerden Uşi Anlaşması imzalandı. Evet, Trablusgarp Savaşı'nı sonlandıran anlaşma neydi? Uşi Anlaşması'ydı ve Trablusgarp'ı kaybediyorduk. Ve Trablusgarp da dini yönden kime bağlı kalıyordu? Osmanlı halifesine bağlı kalıyordu, unutma. Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetti. Bu öncül de doğruydu. Trablusgarp Savaşı Balkanlardaki Türk hakimiyetini sona erdirdi. Bu ifade yanlıştır. Trablusgarp dediğimiz Kuzey Afrika, Balkanlar ayrı bir cumhuriyet. Tamam. Osmanlı Devleti yani Trablusgarp Savaşı'nın doğru cevabı ne olacaktı? bir ve iki olacaktı. üç ifadesi yanlıştı. Bir diğer sorumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsediyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi hakkında bir paragraf yazılmış ve T B M binası henüz tamamlanmamış, çatıyı döşeme kiremit kalmamış, halk kucak kucak kiremit yaparak çatıyı ne yapmışlar? Tamamlamışlar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi binası yapılırken ne gibi zorluklar yaşanmış ondan bahsediyordu arkadaşlar soru. Ve şıklarda diyor ki imkansızlıklar içinde açıldı, doğrudur. Milli egemenliği savundu çünkü diyordu hakimiyet kayıtsız şartsız neyindir? Milletindir. E, hakimiyet kayıtsız şartsız milletinse burada milli egemenlik var mı? Tabii ki var. Ankara halkı desteklediğinden dolayı da Türkiye Büyük Millet Meclisi nerede açıldı? Ankara'da açıldı. Güçler Birliği ilkesi vardır. Herhalde Güçler Birliği ilkesi ile ilgili bir ifade var. E burada Güçler Birliği ilkesi olabilmesi için yasama, yürütme, yargı ifadelerinin olması lazım değil mi güzel insan? E bu paragrafta yasama, yürütme, yargı ifadesinden bahsetmediğinden dolayı Güçler Birliği ilkesi yanlış olacaktı. Bir diğer sorumuz Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Savaşı'nın ardından Rusya'da Bolşevik İhtilali yaşanmış. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu cepheler vardı. Hocam Kafkas cephesi vardı. Şey pardon öyle değil, şöyle diyelim, taarruz cephelerimiz vardı, savunma cephelerimiz vardı. Taarruz cephelerimiz kanka diye kodluyorduk. Kanal, Kafkas. Savunma cephelerimiz Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak, Hicaz, Yemen. Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda başarılı olduğumuz tek cepheydi arkadaşlar. Ve bu cephenin kazanılması savaşın süresini uzatmıştı ve itilaflar kankası olan İt, e, ittifakı kurdu Rusya'ya yardım gönderemediler ve Rusya'da ne yaşanmıştı? Bolşevik ihtilali yaşanmıştı. Hatırlarsanız. E, Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşandığından dolayı da doksan üç Harbi ile kaybettiğimiz Kars, Ardahan, Batum'u Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşanıyor ya. Brest-Litovsk Anlaşması'yla Rusya'dan daha önceden kaybettiğimiz Kars, Ardahan, Batum'u Brest-Litovsk Anlaşması'yla ne yaptık? Geri aldık. Şimdi E, geri alındı. Türkiye'nin doğu sınırı diyor. Bakın Türkiye'nin doğu sınırı Çanakkale Zaferi ile sonuçlandı. Arkadaşlar bu ifade ne olacaktır? Doğru olacaktır. Yani Çanakkale Zaferi sayesinde bizim doğu bölgesinde daha önceden kaybettiğimiz toprakları ne yaptık? Biz kazandık. Yani öyle bir şık vardı. Doğru cevap o olacaktı. Doğu sınırı, Türkiye doğu sınırı Çanakkale Zaferi ile sonuçlandı. Doğrudur arkadaşlar bu ifade. Dördüncü soru. Milli mücadele döneminde Batı cephesinde yapmış olduğumuz savaşlar. Hatırlarsanız birinci İnönü, ikinci İnönü ikisini kazandık. Kütahya Eskişehir'i kaybettik. Sakarya ve Büyük Taarruz'u ne yapmıştık? Kazanmıştık. Arkadaşlar soru şöyle diyordu. İtalyanlar, Yunanlar, Yunanlar ikinci İnönü Savaşı'nda Anadolu'dan çekildi. Yani ikinci İnönü Zaferi İtalyanların Anadolu'dan çekilmesine neden olduğunu söylüyor. Kütahya Eskişehir yenilgiden sonra da İtalyan askerleri çekilmesi durdu. Çünkü Kütahya Eskişehir'i ben kaybettiğimden dolayı arkadaşlar İtalyanların Anadolu'dan çekilmesi ne olmuştu? Durmuştu.
Soru şöyle bir paragraf vermiş. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bu sorunun doğru cevabı ne olacaktır? Tamam mı? Ne olacaktır? Ee, Kurtuluş Savaşı'nın Batı cephesiyle ilgili savaşların sonuçları işgal güçlerinin politikalarını etkilemiştir. Yani ikinci İnönü zaferiyle İtalyanlar Anadolu'dan çekiliyordu ya. Kütahya Eskişehir Savaşı'yla durdu. Demek ki ne oldu? Savaşın neticesi sonucunda İtalyanların politikası ne olmuştur? Değişmiştir. Beşinci sorumuz Mustafa Kemal'in sözünden bahsediyor. Diyor ki şüphesiz fikirlerin, inanışların başka başka olmasından şikayet etmemek lazımdır. Böyle bir ifadesi var Mustafa Kemal'in. Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda hangi bilgiye ulaşabiliriz? Farklı düşünce ve inanışlara karşı hoşgörü olduğuna bak. Paragrafta diyor ya, şüphesiz fikirlerin, inanışların başka başka olmasından şikayet etmemek lazım. Yani farklı görüşlere saygı duymak lazım. Ondan bahsediyor. İşte farklı düşünce ve inanışlara karşı hoşgörü olduğunun göstergesidir. Altıncı soru Mudanya Ateşkes Anlaşması'ndan bahsediyor. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nda dikkat etmen gereken şudur. Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla bizim Batı cephemiz kapanıyor. Osmanlı Devleti hukuken sona eriyor. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı genelkurmay sıfatıyla imzalayan İsmet İnönü'dür. Dikkat et. Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla Türkiye ve Yunan arasındaki savaşlar sona eriyor. Çünkü Mudanya'dan sonra ben nereye gideceğim? Lozan Barış Anlaşması'na gideceğim. Bak Mudanya'ya dikkat et. E, T Y T, A Y T'de ve K P S S'de çıkabilir. Benden söylemesi. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın ortaya çıkarttığı bazı durumlar ve sonuçlar olmuştur. Soru hangisine ulaşılamaz? Tamam mı? Böyle bir tablo sorusu. Osmanlı Devleti resmen sona erdi diye bir şık vardı. O ifade yanlış olacak. Osmanlı Devleti resmen ne zaman sona erdi? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla ne olmuş? Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla da Osmanlı Devleti ne olmuştu? Hukuken sona ermişti arkadaşlar. Evet, geçelim arkadaşlar bir diğer sorumuz yedinci sorudan bahsediyordu. Kadınlara verilen haklar, kadınlara verilen siyasi haklar nelerdi? bin dokuz yüz otuz yılında kadınlara ilk başta belediye hakkı verdik. bin dokuz yüz otuz üç yılında kadınlara muhtarlık hakkı, bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınlara vekillik hakkı verdik. Bak kodla B M V. Kadınlara ilk başta belediye hakkı, kadınlara bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtarlık, bin dokuz yüz otuz dört vekillik, B M V. Şimdi kadınlara belediye, muhtarlık, vekil vermişsek bu verilen haklar ne ile ilgilidir? Tabii ki siyasalla ilgilidir. Yani siyasetle ilgilidir. İşte bu sorunun doğru cevabı da siyaset olacaktır.
Sekizinci soru Mustafa Kemal'in Fethi Bey'e bir konuşması var. Ve soru diyor ki Mustafa Kemal Fethi Bey'e diyor ki mecliste bir muhalefet yok ki ben memleketin durumunu anlayayım. Yani Mustafa Kemal burada çok partili bir hayata geçmeyi ve iktidara karşı da yeni bir muhalefet partinin kurulmasının isteğinin söz konusudur. Şimdi bu sorunun doğru cevabı ne olacaktı? Mecliste farklı görüşleri temsil edecek bir partiye ihtiyaç olduğuna. Tamam, Mustafa Kemal'in bu sözü doğrultusunda hangisine ulaşılabilir diye bir soruydu. Mecliste farklı görüşleri temsil edecek bir partiye ihtiyaç olduğunun göstergesidir. Dokuzuncu sorumuz. Atatürk diyor ki yine bir konuşması var. Nasıl ayrı gibi e, duran parmaklar kesmeyi, küreyi, kalemi beraber tutuyor ve gerektiğinde tek bir yumruk oluyorsa milletimiz de bir araya gelmelidir. Yani diyor ki nasıl et tırnaktan ayrılmıyorsa biz de ayrılmayacağız. Bir olacağız, bir yumruk gibi beraber olacağız. E Mustafa Kemal'in bu sözünden ne anlıyoruz? Milli birlik ve beraberlik. Çünkü birlikte ne doğar? Güç doğar. Mustafa Kemal'in bu sözünden ne anlıyoruz? Milli birlik ve beraberlik. Onuncu soruda da yine bir tablo var. Tabloda Türk dış politikasının temel ilkelerine ait örnekler verilmiştir. Arkadaşlar yani tüm şıklar doğru, bir tane şık yanlış. E, şimdi diyor ki tam bağımsızlık diyor, yanına da Boğazlar Komisyonu ifadesi. Şimdi Boğazlar İstanbul sınırları içerisinde değil mi? Evet. E, Boğazlar bir komisyon kuruluyorsa, o komisyona yabancı devletler karışıyorsa benim bağımsızlığıma ters mi? Tabii ki ters. İşte bu benim tam bağımsız olmadığımı gösteriyor. Yani soru diyor ki tam bağımsızlık Boğazlar Komisyonu. Bizim tam bağımsızlığı sağlamamız için ne yapmamız lazım? Boğazlar Komisyonu'nu kaldırmamız lazım. O yüzden sorunun doğru cevabı ne olacaktı? Tam bağımsızlık Boğazlar Komisyonu ifadesi olacaktı. Ve soruları bitirdik. Şimdi soruların değerlendirmesini yapalım. Arkadaşlar bakın üç tane Atatürk'le ilgili soru gördüm. T Y T A Y T'de mutlaka Mustafa Kemal'le ilgili bir soru çıkacak. Mustafa Kemal'i adınız ve soyadınız gibi ezberliyorsunuz. İlk askerlik görevi neresidir? Tarih sahnesine çıktığı yer neresidir? Arkadaşlar Mustafa Kemal'in çıkarmış olduğu gazeteler neresidir? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni nerede kurudu? Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce Mustafa Kemal'in görev yerleri neresiydi? Bunları çok iyi bilmeniz lazım. Sınavda çıkabilir. Zaten geçmiş yıllarda sorduk. Ufak tefek bir soru cevap yapalım. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı ilk olay otuz bir Mart vakası. Mustafa Kemal Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni nerede kurdu? Şam'da. Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce Mustafa Kemal nerede görev yapıyordu? Sofya Ateşe Militerliği. Ve Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı vermiş olduğu ilk savaş Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Savaşı defalarca soruldu. Yine sorulabilir arkadaşlar. Bu soruları iyi tartın, değerlendirin. Eğer videoda anlamadığın bir nokta varsa durdur, kes, geriye sar. Bunlar senin için çok önemlidir.
Bir sonraki videomuz T Y T A Y T ile ilgili bir canlı yayın olacak. Siz inşallah T Y T ve A Y T sınavınız çok güzel geçecek. İnşallah siz bana güzel mesajlar atacaksınız ve ben de o heyecanla arkadaşlar güzel bir canlı yayın yapacağım ve T Y T A Y T sınavında Yusuf Hocanız sizlerin karşısında olacaktır. Yusuf Hocanız sizi çok seviyor. Siz de kendinizi sevin, kendinize değer verin. Hiçbir şey sizden daha değerli değildir. Bu L G S sınavı da moralinizi bozmasın. Hiçbir şey dünyanın sonu değildir. Seviyorum sizi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.